Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok basit, yumuşacık kekiyle bol soslu ıslak kek tarifim var. Şimdi kekimizin yapımına geçelim. Öncelikle karıştırma kabımızın içerisine dört adet yumurta ve bir su bardağı toz şekerimizi alalım. Beyazlaşıp köpük köpük olana kadar çırpalım. Bu şekilde olana kadar çırpıyoruz. Daha sonra içerisine bir su bardağı süt ve bir çay bardağı sıvı yağımızı da ilave edelim. Bir miktar daha çırpalım. üç yemek kaşığı kakao, bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozu ve iki su bardağından biraz fazla unumuzu eleyerek içerisine ilave edelim. Karıştırmaya devam edelim. Unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Çünkü kullanmış olduğunuz ununuzun miktarı kalitesine göre değişebilir. Bu şekilde kekinizin kıvamını daha iyi ayarlayabilirsiniz.
Kekimizin kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Kekimi pişirmek için bu şekilde kare borcamımın içerisine yaklaşık bir yemek kaşığı kadar sıvı yağımı alıp her yerini güzel bir şekilde yağlıyorum. Hazırlamış olduğumuz kek hamurumuzu borcamımızın içerisine boşaltalım. Kekimizin daha düzgün kabarması için kekimizi tezgahımızın üzerine birkaç defa vurarak hava kabarcıklarını alalım. Kekimiz pişerken biz de sosumuzu hazırlayalım. Sosumuz için tencereye iki su bardağı süt, yarım su bardağından biraz fazla toz şeker, iki yemek kaşığı kakao, bir çay bardağı sıvı yağımızı koyalım. Malzemelerimizi güzelce karıştırdıktan sonra ocağımızın altını açalım. Sürekli karıştırarak kaynamasını bekleyelim. Sosumuz kaynadıktan sonra kıvam alması için bir miktar daha kaynatalım ve ocağımızdan alalım. Gördüğünüz gibi kekimiz pişti. Kekinizin pişip pişmediğini kürdan testi yaparak anlayabilirsiniz. Kekimizin ilk sıcaklığı çıktıktan sonra kekimizi dilimliyoruz. Kekimizi dilimledikten sonra hazırlamış olduğumuz sosumuzu sıcak şekliyle üzerine gezdirelim. Kekimiz sosunu çekene kadar bekletelim. Kekimiz sosunu çekti. Üzerini süslemeye geçelim. Üzerini süslemek için ben nar taneleri kullandım. Sizler farklı şekillerde de süsleyebilirsiniz.
Hazırlamış olduğum ıslak kekimden bir dilim alarak sizlere de nasıl göründüğünü göstermek istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça pratik, ıslak kekimiz servise hazır. Herkesin kolaylıkla yapabileceği muhteşem bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olarak bizi desteklemeyi unutmayın.